Evet arkadaşlar, Spro makinamız geldi. altı yüz otuz Performa modeli, otuzluk bir makine. beş artı bir misina kılavuz rulmanlı, beş artı bir bilyeli. Evet, ilk önce yedek makaramız. Grafit. Basit bir makara. Makineye bakıyoruz. Şöyle çevirelim. Evet, makineyi hızlı bir şekilde inceleyelim. Neler var neler yok bir bakalım. Evet, makinamızda ilk başta E V A topuzlu olmasını tercih ettik. Bu e, rüzgarlı havalarda kuruyan parmaklar için topuzu tutarken plastik, plastik topuzlarda balık, özellikle At-Çek avlarında balık yapıştığı anda kayma olabiliyor. Elimizden kaçabiliyor. Bu yüzden E V A olmasında fayda var. Evet. Oldukça güzel kayıyor. Fren sistemi de çok güzel. Boşluk yok. Çok hafif bir boşluk. Bu da topuz veya koldan kaynaklanabilir. Onu da şöyle deneyebiliriz. Kara ve gövdeden tutarak şöyle boşluk olma, olup olmadığını anlayabiliriz. Evet, oldukça güzel. Kalın, kaliteli bir misina kılavuz teli var. Bilye de burada pirinç altında. Evet, inşallah bu sesi de balık avlamaya gittiğimizde bol bol duyarız. Bakalım içinde neler var. Evet, alüminyum makaramız. Misina sarım için oldukça yeterli. Bunda sıfır yirmi sıfır yirmi beş arası misina kullanmayı düşünüyoruz. Veya sıfır on dört sıfır on altı örgü misina da olabilir. Evet, işçiliği oldukça güzel.
Yakından bakın makinalar. Kol evrim, eğrimli, eğimli. Benim beğendiğim bir kol yapısı. Düz değil. Veya doksan derece açılı değil. Yalnız burada plastik kullanılmış. Bir de kapağı. Bu, bu makineye yakışmamış. Fiyatı yüz lira civarında arkadaşlar. Ben makineyi oldukça beğendim. Evet, hayırlı olsun bakalım. Yarın sabah inşallah. Bu akşam makinamızı hazırlayıp misinamızı takıp yarın denemeler, testler yapalım bakalım. Evet, sıra geldi misinamızı sarmaya. Oscar sürekli kullandığım bir misina ve gerçekten çekeri, mukavemeti çok güçlü. iki yüz metre çok nizami bir şekilde aldı makinemiz.
Evet arkadaşlar, Supra makinamız ilk meyve, ilk meyvesini verdi. Güzel bir levrek aldık. Yaklaşık yedi yüz elli gram civarı. Evet. Levreğimiz burada. Max Rap çakması. Fortuna Salti. Levreği de salıyoruz suya. Yaşamayı hak eden bir levrek çünkü. Evet. Levreğimiz burada. Hop, haydi bakalım.